Şşt, şşt. Kapı açılma sesi geliyor. Geldi galiba damat adayı kaplama.
Bak aslancığım.
Yahu gözünü seveyim bak valide hanım bak. Bak valide hanım bak ölmüşüm hala sana saygı duyuyorum. Ya bir tek ricam var senden. Yardım et. Karşılığını fazlasıyla vereceğim ne olur ya.
E sen beni dinlemiyorsun ki.
Ya dinleyeceğim. Bu işi bitirelim sabaha kadar seni dinleyeceğim. Yeter ki damat adayını öldüreyim ya. Bırak gırtlaklayıp ağzını burnunu kırıp yanıma getirtmek istiyorum. Hadi gel ne olur.
Ya havle ve la kuvvete kardeşim manyak ya.
Ya o ben bu taraftan değil.
Bir şeye baktım da ondan yani.
Şöyle dön, dön. Hadi o ben ya, hadi ya. Nikah salonuna geç kaldık, hadi.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nikah bu evde değil miydi?
E nikah nikah salonunda be.
E niye söylemiyorsun nikah salonunda olduğunu?
E ben söylüyorum sen beni dinlemiyorsun ki.
Ya kardeşim gözünü seveyim bir sus ya, gözünü seveyim. Acil gitmemiz lazım o nikah dairesine. Acil gitme. Beşer'e söyleyeyim damadı vursun. En güzeli budur. O benden önce yetişir onu vurur gel. Acil.
Bir dakika.
Ne? Ya dinlemek istemiyorum yürü.
Ey Allah'ım ya Rabbi.
Çık şu kapıyı aç ya. İyi ki bir işim düştü Asalet Hanım yürü. Hadi buyur bak yetişemedik senin yüzünden. Ben zaten uçamayan bir hayaletim. Sen de meteliksizsin. Hani nasıl taksi tutup gideceğiz düğüne? Yetişemeyeceğiz.
Bence de yetişemeyeceğiz eski damat. Gidemeyeceğiz biz bu düğüne.
Daha her şey bitmedi Asoş. Sen ve hayali arkadaşın Aslan'ı yetiştireceğim. Atlayın.
Vay be, adama bak be. Topik gibi be.
Ya bunun üstü kapalısı yok muydu? Donacağız be.
Arkadaş inanır mısın hayaletim? Ben bile üşüdüm ya.
Bak rahmetli aslan bile üşümüş.
Siz de benim gibi yapın, üşümeyin.
Ne yapacağız?
İntikam ateşiyle ısının.
Ulan ben ölüyüm tamam bunu anladım da şuna inandım ki senin harbiden beyin ölümün gerçekleşmiş be.
Ya şuna bir klima taktırsaydın ya be.
Vay be! Ulan inanır mısınız? Antalya film portakalına giden sanatçılar gibi oldum arkada ya. Şu halime bak donuyorum be. İnanır mısın? Zalım dünyada arkamdan bir kişi elem okumadı. Şuna inandım ama Asalet Hanım. Ölümden sonra hayat yok. Gerçek olan bir tek bir şey var. O da sensin.
Sağ olasın sevimli hayalet Casper.
Eyvallah.
Ah! Aslında bütün meclisi düğüne çağıracaktım. Ama şimdi aniden bir yasa tasarısı falan sunarlar. Kavga çıkmasın dedim Mehveş yengenin düğününde.
Sayın aileden ve kadından sorumlu devlet bakanım. Vallahi bayılıyorum sizin bu şakalarınıza.
Ağzını ayırma asistan Kubat. Az ciddi ol lütfen. Az ciddi ol.
Bakın hemen ciddi oldum.
Bakayım.
Ah aşkımlarım. Biraz beni şöyle bir kaldırın bakayım. Kimler gelmiş, kimler gitmiş bir bakıvereyim şöyle.
Aa muhterem. Resmi nikah bittikten sonra hoca nikahını kıyayım.
Hayır, ben kıyacağım.
Eh be. Burada da mı yarış be muhterem? Burada da mı yarış?
Ya aşkımlarım. Ben çok sıkıldım burada sabit durmaktan. Şöyle yapalım. Bu nezih kompleksi biraz gezelim. Hadi marş marş.
Sağ ol Genco, sağ ol. Sayende yetişiyoruz. Gerçi beni duymuyorsun ama olsun.
Hadi aslanım göster onlara. Genco'nun öğrencisi Aslan kimmiş göster onlara. Bu turnuva bizim. Hadi aslan. Bütün ezilmişler senin arkanda. Göster onlara garibanın gücünü.
Arkadaş neyle besleniyor bu Esmeralda ya?
Acele et biraz Genco.
Ediyorum, ediyorum Asalet. Sizi bıraktıktan sonra işim var zaten.
Aa, sen gelmiyor musun?
Gelmiyorum Asalet. Beni bekleyen nice insanların yardıma ihtiyacı var. Beni ararsan akşam gün batımında bir gölge olacağım.
Ay zaten gölgesin.
Mami! Ne işin var senin burada? Ne yapmaya çalışıyorsun? Eniştem seni istemiyor, bilmiyor musun?
Sizin için gelmedim. Nikahı durdurmaya geldim.
Saçmalama. Bu da yeni oyunun mu? Eniştem seni istemiyor diye ablamın bu en müstesna gününü bozmaya hakkın var mı? Var mı onu söyle.
Ablan o adamla mutlu değil. Ablan Aslan'ı seviyor. Aslan da Mehveş'i seviyor.
Shocked. I was like shocked. <laughs> Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü Aslan'ın hayaleti yanımda.
<laughs> It was a joke. <laughs> Bu da yeni numaran mı mami? <laughs> Gülsenize be. <laughs>
Aslan, yap numaranı.
Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Kız evleniyor, ben hala parayı kaldırıp indiriyorum ya. Ya kusura bakma, filmin orijinalinde bile yok böyle bir sahne.
Haklısın.
Bak Beşir orada duruyor. Aslanım benim. Yediği ekmek aşkına. Kurban olayım. Aynen bu şekilde bekliyor tahminime göre. Söyle ona damat geldiği zaman ağzını burnunu döksün, yoksa hakkımı helal etmem. Ne olur söyle.
Siz Beşer Bey, yalnız yerinize oturur musunuz eşinizin yanına?
Çok özür dilerim.
Siz Beşer Bey, Mehveş Hanım'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet. Ulan yıllardır koynumda yılan beslemişim. Sen niye söylemedin bana Asalet? Niye söylemedin bunun olduğunu?
Ya sabahtan beri anlatmaya çalışıyorum ama beni dinlemiyorsun ki. Nikahı durdurabiliyorsan sen durdur bakayım.
Kurban olayım söyle kızına. Onu benden başka kimse sevmedi. Ona evet geçmeden söyle. Ben onu çok sevdim. Harbiden çok sevdim Asalet. Kurban olayım anacığım benim. Elini ayağını öpeyim ne olur be.
Bu nikah kıyılamaz.
Güzel.
Anne?
Neden?
Çünkü bu adam karısına aşık. Evet öldü. Ama ruhu hala yanımda. Sizi kırdığı için çok üzgün. Mehveş'le pastanede buluştuğu ilk günü, Ayben'in ilk adımını, Ahsen'in ilk diş çıkardığı günü, o benim babam demesini çok özlemiş. Mehveş, bu aşağılık yalancının seninle evlenmesine müsaade etme. Mehveş sana soruyor. Beyaz zambağım bu adama evet diyecek misin?
Evet tabii ki.
Ulan Aslan şimdi bittin. Şimdi öldüm ben. Ruhuna el Fatiha. Elini kaldır elini.
YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.